Merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda bir konuğum var.
Evet benim.
Öykü kardeşim. Biz şimdi size e, yaptığımız şehrimizi tanıtacağız.
Evet.
Başa gidelim hemen.
Hemen ben de gideyim.
Evet. Arkadaşlar burası bizim küçük de olsa tatlı evimiz.
Evimiz. Evet ama bence büyük ya.
Evet yani burada ocağımız yok ama ocak yapacağız yakında. Burada elmas sandığımız var.
Evet.
Bakın burası bizim ev. Gelin şimdi. Bu bizim ev.
Evet burada ikimizin yatağı var.
Gel Öykü.
Tamam geliyorum.
Reklam girdi Öykü. Dondu.
Ay donup kaldım.
Tamam hadi gelebilirsin artık. Reklam bitti. Gel.
Ee,
Arkadaşlar burada ikinci olarak marketimiz var. Marketimiz böyle.
bunu ilk önce yapmıştık.
Evet buralara yatak koymuştuk. Yatak.
Evet. Bu yatakları da kıralım.
Mesela burada pembeler var. Böyle.
Yatağı ben kırdım abla.
Evet. Kırma ama benimkini. Burada maviler var bir sürü mavi.
Evet bir sürü mavilerimiz var.
Burada beyazlar var. Burada yemekler var. Burada da bunları boş verin. <laughs>
Abla yeşil şeyler yok mu?
Yeşil şeyleri de yapacağız. Gel. Gel.
Burası hastane.
Evet burası da hastane. Yardım et.
Ben bunu, ben bunu hiç görmedim. Abla gelsene. Hmm.
Gelemiyorum. Heh, geldim. <laughs> Burada hastane görevlisi var. Hastane görevlisi.
Bak. Bakayım.
Evet. Evet arkadaşlar. Burada bize köylümüz bakıyor. Yani hastane görevlimiz bakıyor.
Görevli.
Burası yukarıda bekleme alanı. Burası ameliyathane.
Geliyorum bekle.
Ne be?
Heh, geldim.
Evet arkadaşlar burada böyle ilaçlar var. Çok yaşa.
Hep beraber.
Burada da böyle doktorlar için eşyalar var. Öykü'ye de yine reklam girdi. Burası böyle. El yıkama yeri.
Ben çıkmadan sakın çıkma.
Burası da böyle yatak. Böyle uzanıyoruz.
Ay kırdım yanlışlıkla. Neyse ben orayı düzeltirim.
Ee.
Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar.
Heh. Abla bura nere?
Evet arkadaşlar. Böyle.
Evet.
Şimdi çıkalım. Burayı ben düzelteceğim arkadaşlar. Geç.
Evet burası da. Neresi benim bilmiyorum.
Bekleme.
Süs herhalde değil mi?
Bir dakika. Tövbe. Evet arkadaşlar burada böyle. Böyle oturuyoruz.
Sabırsız olduğum için hemen
Hayır gel buraya.
tamam geliyorum.
Böyle oturuyoruz. Şimdi çıkalım. Arkadaşlar bakın burada böyle doktorlar için eşyalar var.
Aa.
Ya çekil. Öykü. Burada da hemşireler ve doktorlar için kıyafetler.
Buralar boş.
Evet.
Aa.
Arkadaşlar
Hı.
burası ilk yaptığımız yer.
Evet burası kafe.
Oyunu. Hayır, kahve değil. Burası oyun yeri.
Aa evet.
Çekil önümden.
Ya oyun oynuyorum.
Orası bilgisayar, burası. Orası iki çok büyük bilgisayar, burası da küçük bilgisayar.
Aa sıkıştım. Tam uçarak düzelttim orayı.
Böyle oynuyoruz.
Dur şurada bir hepsi.
Burası da çocuklar için.
Şurada bir Heros izleyeyim. Ay Heros açılmıyormuş. Neyse. Burası nere? Ha?
Bakın burası da eczane.
Ha.
Eczane böyle.
Evet dondum kaldım. Ve geri geldim. Ay. Heh. Abla ben de o yüz nasıl gözüküyor biliyor musun?
<laughs>
Ya burada kaldım ha.
Burası arkadaşlar burası
Kapa.
yemekhane. Yani yemek yeme yeri böyle. Yemek yiyoruz böyle.
Restoran.
Evet, restoran. Burası da çocuklar için. Kız çocuklar için.
Aa. Ben niye buraya kilitledim?
Allah'ım. Evet arkadaşlar. Şimdi buradan böyle yol alıyoruz. Gel buraya. Yahu.
Ya dur geliyorum. Reklam.
Reklam girdi.
Of hadi hadi hadi.
Ya bekle.
Evet gelemiyor.
İnternetim kapalıymış.
Evet. İnternetinde sorun varmış. Ah geldi sonunda.
Geldim. Kapatıp açtım geldim.
Gel hadi.
Geliyorum ya. Heh.
Kapıyı kapamayı unutma. Şimdi buradan böyle yol alırken.
Skate evi.
Evet biz bunu böyle yaptık arkadaşlar. Çok arkadaşlar bunu ben yaptım ve çok fazla günlerimi aldı.
Evet ya. Neredeyse bir üç dört gün. Burası nere?
Hayır beş günümü aldı.
Aynen.
Buradası böyle bakın aynı Scary Teacher gibi yapmaya yaptım.
Burası mutfak.
Burada bir tane görev eşyaları var.
Mutfak bura.
T N T. T N T.
Bahçesini patlatma.
Evet mesela öyle. Orası cam.
Geliyorum, neredesin? Hah. Tamam.
Bu oda banyo.
Burası tuvalet. Ben duş almak istiyorum.
Burası
Gelemiyorum. Ha. Ben duş alacağım.
el yıkama yeri. Burası tuvalet.
Ben duş alıyorum. Duş alan ben. Göstersene beni.
Evet. Çık oradan hadi.
Eee boğuluyorum.
Öykü.
Ha.
Buraya da böyle giriyorsunuz. Böyle.
Ha, kilitledim.
Tanıyorsunuz.
Abi ben orada şey hapsoluyorum bazen.
Burası oyun odası. Garip bir oyun odası yaptım.
Evet çok saçma. Ben de banyodan çıkayım. Ya kapıdan ikide bir geçemiyorum.
Evet arkadaşlar. Böyle üç tane oda.
Evet akşam oluyor. İmdat sıkıştım ha. Burası,
Öykü. Bir daha kırma. Burası böyle ocak.
burası yani mutfak.
Böyle fırın.
Helikomisten ya.
Evet arkadaşlar böyle.
Akşam olmuş.
Burada yemekler. Öykü anladım. Bakın böyle. Burası da polis merkezi. Bunlar polisler.
Dur ben de polis merkezine geliyorum.
Burada polis müdürü. Kerem.
Komiser.
Evet Kerem komiser. Bunlar da polis.
Evet.
Mesela bu polis pa Faruk, bu polis ke bu ay bu polis neydi ya?
Polis fa polis Cemre miydi?
Polis Kan. Bu polis Eren.
Hakan. Polis
Bu, bu da polis Hakan.
Evet, burada da hapishane var.
Ben çıkamıyorum. Merdiven kırık.
Değil.
Kırıkmış. Dur tamir edeyim.
Şurayı hemen düzeltiyor.
İşte farklı ayakkabılarla ayak uydurman gereken bir oyun.
Kısalım sesini. Reklam oluyor. Burası böyle suçluların eşyalarını koymak için diyor. Bakın böyle. Böyle öykü girip göstersin. Çıkılmadığını. Açılmıyor tabii kapı. Kapı.
Kapı bozuk. <laughs>
<laughs>
Kapı bozulmuş.
Tamam, şimdi geçebilirsin.
Kapı?
Böyle çıkamıyorum.
Aç kapıyı.
<laughs> Sakın kırma kapıyı.
Aç kapıyı.
<laughs> Açmayacağım.
Aç kapıyı.
Arkadaşlar evet, özür dileriz.
Evet çok.
Hadi gel.
Geldim.
Akşam olsa. Evet arkadaşlar, Öykü'ye reklam girdi. Ama biz gezmeye devam edelim. Cici bağırıyor. Burası arkadaşlar biz zengin fakir oynarken Öykü. Biz zengin fakir oynarken burayı yapmıştık böyle.
Çekil.
Zengin fakir yeri de var oraya ama orayı kırdık. Burası böyle. Burası da böyle.
Geliyorum bekle.
Burada yatak var. Burası da bahçe.
Hop geldim. Neredesin? Hı.
Evet bakın böyle bahçe. <clears throat> Evet. Evet hadi. Bir dakika. Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz.
Bura nere?
Okul.
Aa. Daha yapılmadı ama.
Evet. Birazcık hasarlı. Neyse. Bakın böyle böyle gidiyoruz. Evet arkadaşlar, gidiyoruz gidiyoruz. Ve burası tatil yani havuz.
Havuz.
Burası çocuklar havuzu.
Burası çocuklar için.
Burası da büyükler. Uuu. Çok derin değil mi?
Ya bak sabah gösterelim mi?
Evet arkadaşlar, şehrimiz bu kadar.
Evet.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinize bay bay.